Evet, şimdi Betül ayarladı e, geri dönüşüm için plastik kutuları. Bunları şimdi otomata atacak. Karşılığında depozito parasını alacak. Bir de süt şişesi hazırladık. Uğrayabilirsek süt otomatına uğrayacağız. Oradan da şey alacağız. Süt, otomatik süt alacağız. Bunlar plastik geri dönüşüm için. Bunların geri dönüşüme atacağız. Karşılığında da depozitosunu alacağız. Bu da süt için. Sütünü alacağız. Otomat yani parasını e, kendin ödüyorsun. Para üstünü kendin alıyorsun. Öyle bir şey. Aylin, where are you? Neredeyse her markette depozito otomatları var. Bir şişe iki yüz elli sent, yani dört tanesi bir euro.
We we is it possible?
Özpork'a gidiyoruz diyor. Dediğim gibi yolda otomata plastikleri atacağız geri dönüşüme. Süt alacağız vesaire. Hazırız. Evet, diyor ki bir tanesi kemersiz diyor, o da benim. Bunlar artık Türkiye'ye dönünce serbest zaten. Yola çıkıyoruz. Burada araçlarda Türk radyolarını dinleyebiliyorsunuz. Evlerde de Türk televizyonlarını rahatlıkla dinleyebiliyorsunuz. Şu an aracımızda Türkçe radyo dinliyoruz ve Türkçe bir parça çalıyor ama telife takılmamak için sesini kıstım.
Label
Benim için hafif hafif.
Şimdi şu standart maskelerle marketlere veya e, şeylere giremiyorsunuz. Kapalı alanlara giremiyorsunuz. Restoranlara giremiyorsunuz.
Hı hı.
İlla ki bu maskeyi kullanmak zorundasınız. Yani bu maskeyle girdiğiniz zaman uyarıyorlar sizi. O yüzden bu maskeyi takıyoruz. Şimdi markete geldik. Ne için? Ee, o bahsettiğim depozitoları, şişeleri vermek için. Evet. Burası depozito makinesi. Evet. Görüyorsunuz. Na elli sent. Büyüklüğüne göre yetmiş beş.
Hmm, money.
Şu anda bir euro oldu.
Oh, bir euro.
Evet. Şöyle göstereyim sana. bir euro, bir yirmi beş euro.
Gidiyor buradan. Şişenin büyüklüğüne göre
Bak bunu almadı. Neden? Çünkü ezik.
ezik olduğu için almadı ha? Evet. İki buçuk euro. Depozitolu şişelerin üzerinde makinenin okuyabileceği barkodlar var. Makine o barkodları okuyarak fiyatı belirliyor. Miktar yapan.
I think I'm this I don't know.
Hmm. Şu anda beş yetmiş beş euro oldu. altı euro oldu. <clears throat> Tıkır tıkır hesaplıyor, görüyorsunuz.
Bu, bu. Bakacağım bunu ezilmiş ya.
Hmm.
Şimdi
No, ha?
kabul etmediği zaman, reddettiği zaman evet. Kabul etmiyor, görüyor musunuz? Şimdi yirmi bir tane plastik göndermişiz.
Hı hı.
sekiz tane şey göndermişiz. Para buradan gelecek. Ha, içeriden alacaksın değil mi
Hmm.
Evet.
parayı?
Hı hı.
Marketten.
Bekle.
Okey.
Evet, şimdi ikinci makbuzu da alıyoruz. Toplamda aşağı yukarı kaç para?
Hmm. Toplam.
Toplamda sekiz yetmiş beş.
Yani sekiz
dokuz
Hı hı.
yetmiş, dokuz yirmi beş, on euro kadar bir geri dönüşüm şeyi almış olduk.
yirmi beş pardon.
Orada şimdi market alışverişinde kullanabiliyorsun değil mi?
Evet. Hı hı. İster paranı alabilirsin kasadan, istersen.
İstersen de eş bir şeyler alabiliyorsun. Olacak şeyden.
Almanya geri dönüşüm konusunda çok iyi. Kağıt, şişe, plastik, piyasaya çıkan ürünlerin neredeyse yüzde doksanı geri dönüştürülüyor.
Hı.
Betül seçim yaparken bir hata yapmış. Bazen market alışverişi, bazen bağış, bazen de nakit olarak seçebiliyorsunuz depozitonuzun karşılığını. Betül alışveriş olarak seçmiş.
Sieben Euro fünf.
Onu şimdi değiştirecek.
Weiß normal değil. Pfandflasche geben.
Ne oldu Betül?
Bunu alışveriş yapabilmek için almışım. Oraya spende basmışım.
Ha.
fünfzehn,
Hı hı.
Okay. Ja, dann ist das da.
Okay.
Ja, dann haben sie das auf Spender ge äh, genommen gemacht.
Okay, äh, kann, kann ich tauschen?
Äh, Sie müssen dafür anrufen.
Okay, danke schön.
Okay, da oben ist Nummer.
Hı hı. Okay. Hı hı.
Değiştirebiliyor musun?
Şimdi Betül e, alışveriş mi nakit mi diye sorduğu zaman makine bunu alışveriş için basmış.
Hı hı.
O yüzden bu nakiti aldı. Bunu da şimdi değiştirecek. Değiştireceksin yani, değil mi?
Hı hı.
Betül değişim yaparken şunu belirteyim. Bazı etkinliklerden sonra sokaklardaki depozitoluk şişeleri toplayanlar ayda beş yüz lira civarında para kazanıyorlarmış.
Bunlar depozitosuz olanlar.
Ja, können wir nichts mehr machen.
Depozitosuz olduğu zaman
Oder?
If don't write, if don't write, no, no money.
yes, yes, yes. Evet, depozitosuz olanlara
Sobald Sie hier auf
Almanya'da depozito ve kupon karşılığı indirim çok yaygın kullanılıyor ve işe yarıyor. Depozito geri dönüşüm sağlıyor. Kupon karşılığı indirim ise insanların daha çok alışveriş yapmasını sağlıyor.